Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O SES Roblox çekiyorum. Yapmaya çalışacağız. Bilmiyoruz. Kazanan Robux ödüllü bu arada. Bu yarışmamızda ilk başta İngilizce şarkı söyleyecekler ve sonrasında Türkçe kendileri seçtikleri şarkıyı söyleyecekler arkadaşlar. Zorlu bir yarışma bizi bekliyor. Bakalım kimin sesi daha güzel. Siz de yorumlarda hangisinin sesini beğendiyseniz notlamak, yani oylamak istiyorsanız siz de o kişileri oylayabilirsiniz arkadaşlar. 10 üzerinden puan verebilirsiniz videonun altını yorumlar kısmında. Şimdi videomuza geçebiliriz.
I need my feelings,
Aha, çok iyi söylüyor şu an Yoğurt.
Ebru'ya armağan ediyorum.
Ne?
Erva'ya mı dedi anlamadım.
Emir'e mi?
Emir mi dedi?
Emir'e mi?
Erva mı dedi? <laughs>
Bir şey mi? Sesi güzel nerede?
Aa bak bu şarkı çok güzel bu.
Güzel söylüyor.
Lan biri alsın bu şarkıyı. Bu şarkı mükemmel bir şarkı.
Hadi.
Ay inanmıyorum.
Kimse almıyorsa sen alsana. <laughs> Geldi.
<laughs>
Herkes şaşırdı. Hadi biri aldı. Ha, aldı biri. Biri aldı. Ha geliyor.
Aldı mı?
Deren.
Derencim geliyor.
Hem. Neyse hadi söylemeye başlıyorum. I save you dancing. I the crowded room. Ah, you look so
Bu nasıl bir çok ritmi yakalayamadı.
Biraz farklı bir şeyde okuyor.
pretty when I'm not with you.
<laughs> Evet, farklı bir şarkı söylüyor gibi.
Devamını söyleyemeyeceğim.
Derencim ritmi yakalayamadın, o yüzden sana 4 giriyorum. Aha, Ecrin çıkıyor. Ecrin.
Bilmiyorum ama söyleyeceğim.
Aa.
Baby your we been working hard, working hard.
Ama bir şey söyleyeyim, bilmediği şarkıyı söylemek çok zor bu arada.
Çok güzel. Neyse, projects and be brave you
Şiir gibi okumasa daha iyi yani.
Bu arada arkadaşlar not alıyorum.
ben yani ben diyor. Working hard. Bunu ablaya teslim.
Evet.
Selam, ben geldim. I'll never forget you. You always be by my side from day that I met you. I never thought I will love you till the death.
Çok güzel. Çok güzel söylüyor. Beni benden aldı. Çok güzel söylüyor. Ben yoğurda bir 6 giriyorum arkadaşlar. Güzel söyledi. Of, çok güzel şarkı. Allah'ım çok güzel şarkı.
Eğlencesine çıktım bu arada, haberiniz olsun. Dance me, dance me, dance me, oh,
Oo.
Herkes çıkıyor şu an ama.
oh, oh. Hani
Oğlum ne güzel söylüyor Emir.
Şarkıyı biliyor demek ki.
I know
Ama fark ettin mi?
Bir de
Emir'in sesinde o şey var yani.
Heh.
Allah.
Var var. Yetenek görüyorum. Ben Emir'e bir 6 girdim.
Aynen aynen.
Oh my god, bu şarkıyı kim aldı?
Güzel.
Emir aldı.
Baba geliyor. Baba geliyor.
Selamünaleyküm yine ben. Mamma mia.
Bu adam.
Her girl I give my heart can't raise you. Mamma mia, do is show again. My choice much, much miss
İngilizce bilse daha iyi olacak sanki ya.
Yine de mi çok güzel bak.
İngilizce bilse güzel olur.
Yine de güzel okudu. Benden bir altı daha kaptı.
kadardı.
Bir altı.
Seste huşuluk var yani.
Var var.
O rahatlık var.
Abi benim ya, bu mükemmel şarkı. Biri alsın bunu.
Bakıyoruz.
Aha, kim aldı? Ebrar.
Aha yoğurt evler aynı anda kaldırdı ellerini.
Evet.
Selamünaleyküm bizler. I don't am I man. I will the world in my hands. I take this, but I feel. Aa, bilmiyorum.
Abi mükemmel söyledi yine de Ebrar'a.
But she wears short skirt, I wear t-shirt.
7. Not bad.
Yok 7 verilmez abi.
Niye şimdi? 7 mi?
7 demedim mi?
Hayır ya kötü değil dedim abi.
Aha Deren çıktı. Ebrar'a 4
Merhaba, merhaba.
Geliyor geliyor.
verdim.
Bu şarkıyı Nazan ablaya armağan ediyorum.
Aa, bana armağan.
T-shirt,
Evet.
kiss you, she wears shirt. Kissing, I'm with t-shirt. She crazy, vice and
Evet.
ay süre doldu. I'm on.
Ben Deren'e bir 4 daha veriyorum.
Ben bu şarkıyı birinden duymak isterim.
Biri alır mı bunu ya?
Hadi ya.
Kimse çıkmadı. Aha biri çıkıyor. Yine Ebrar.
<clears throat> Selamünaleyküm.
Ebrar'ımız çıkıyor.
Try to take and find me, let's try this my baby. Has been iron for me. Kindness heavily and goes because they know this could ever make me laugh.
Ben 5 veririm buna. Güzel söyle. 10 üzerinden.
Sesteki heyecanı hissettin mi?
Evet 10 üzerinden 5'i verdim şu an. O Ebrar çıkıyor buna.
I will stand better, trying to build me, thinking about like me.
Ebrar bayağı gidiyor he.
Can give my peace, yeah, it's always just back to the
Evet evet.
Çok iyiydi abi. Ben Ebrar'a bir 4 daha veririm bu şarkı için.
İyiydi. Aa, yoğurt geliyor.
Yoğurt çıkıyor.
I just want you to come with me. Be an underman till I go to rest with Christ. You I am thinking. Ebru'ya armağan ediyorum.
Ebru'ya. Ebru.
Ebru mu?
Ebru. Spagetti Ebru'ya armağan geldi şarkı. Ben yoğurda bir 6 daha veriyorum.
Ha.
İki kişi el kaldırdı.
Ha.
Ve İngilizce cahil olarak şarkıyı kimseye armağan etmiyorum.
Ecrin.
Kendim söyleyeceğim. Who's don't speak when you spit your venom. Keep it suits I hate hate.
Venom. <laughs> Hadi.
Güzel İngilizce.
It when you hiss and breaks about your name Messi.
About <laughs> your name. Messi mi?
Evet.
Messi. <laughs> Ecrin'e bir 4 daha. Kim çıktı? Ecrin.
Kimse çıkmadığı için çıkıyorum. Şarkı kolay diye. Please, please, please don't crawl I read. Please, please, please. Don't bring me to tears. Please yani.
Yani buna 4 verirsen Ebrar hakaret olur yani, anladın mı?
Kısacası please. Şarkıyı kimseye armağan etmiyorum.
Evet.
Çok güzeldi.
Ecrin'e. Ecrin şiir okuduğu için, şiir gibi okuduğu için Ecrin'e 2 veriyorum.
İki.
Of, çok güzel şarkı.
You really ain't going away without a
Bunu biri geçsin okusun ya.
Biri okusun şunu ya.
fight.
Aha, yoğurt çıktı.
Don't go look at me with look in the window eye. You really ain't going out, can you for me right? I need to and we hurry big so time.
Çok iyi.
Naz ablaya armağan ediyorum.
Çok iyiydi bu arada.
Oo.
Bak 7'yi verdim. 7'yi verdim. Bak güzel tonlama. O ritmi hissettim. Abi bunu al. Bunu biri alsın.
Çok kolay vardı bunu.
Aha, Diana çıktı.
Ha ha. Geliyor geliyor.
Ahem. I am take this. I have a hand in my heart. I knew how to hide that I thought maybe I just wanna be yours.
Evet.
I wanna be yours.
Wanna be yours. I wanna be yours.
I wanna be yours. Ahem.
Ahem.
Ben buna bir 5 veririm.
Güzeldi.
Biraz ritim kaçtı olsun. Esila çıkıyor.
Geliyor.
I don't know what to do without you. I don't. Türkçem bozuldu.
Mikrofonu yiyor.
Neyse. I don't know where to with me.
Evet.
Güzeldi. Kötü değildi.
Esile'ye bir 3 verilir. 3 verilir.
I'm gonna pack my things and
Of! Of! Al bunu. Bak çok güzel şarkı. Bunu birinin alması lazım.
Arkadaşlar ben aldım bu şarkıyı, ben söyleyeceğim. I'm gonna pack my things and leave you behind. These feelings, oh, <laughs> I know that I feel in my mind. I hope you feel that and when you shade in my soul. 'Cause you're very good and I feel in my fall. Yani bana bir sıfır verilir ya.
Bakalım yine hangi şiir okuyacak?
Şey, yine ben ablaya meydan okuyorum. Abla sana meydan okuyorum.
Allah Allah.
Bak çok güzel söyleyeceğim.
Meydan okuyorum sana.
I am an angel with a şey neyse söyleyeyim hadi.
Ben jüriyim yalnız. Ne oluyor abi?
Shotgun fist hitting till T var.
Ne oluyor abi?
Abla sana meydan okuyorum.
Evet. Ecrin'e 1-1 geliyor.
Gittikçe sıfıra falan da gidiyor. Yani.
<laughs>
Yapacak bir şey. Aa çıktı.
Irmak çıkıyor şu anda. İnanılmaz.
Sonunda.
<clears throat> You're light, you're the night, you're the color of my blood. You're the car, you're the pain, you're the only thing I want to. Never claim that I cloud man so much. Hadi görüşürüz.
Güzeldi güzeldi. Ben 5 veririm.
Kötü değildi ya. Geliyor.
Aha, Sena çıkıyor.
Said I know she loves the attention that she got when she was showing out with her homegirls, and she got me watching to grill.
Güzeldi. Güzel söylüyor. Ama uzatmayı yapmadı.
Biraz uzatsa.
Şarkının uzatması yoktu.
Aynen.
3.
Güzel oldu.
Abi mükemmel şarkı.
Çık çık abi çık.
Ay Ecrin çıkıyor, inanmıyorum.
Ah ya.
Şiir gibi okuyacak.
Bana diss geldi. Şiir gibi okuyormuşum. İngilizce cahil olduğum için şimdi tekrar okuyacağım.
<laughs>
Small town boy in a big <laughs> ark.
Ay çıldıracağım. Güzelim şarkıyı nasıl
Abi.
I got at each tet to
okuyor?
Adam İngilizce gömdü gömdü.
a losing game. Oh oh
Ya 1 veriyorum Ecrin'e ya.
oh oh.
Bir hakarettir abi bize.
Abi sıfır bu, sıfır bu. Bildiğin sıfırımsı bu ya. Arkadaşlar İngilizce turumuz bitti. Şimdi Türkçe turuna geçiyoruz. Bakalım Türkçe turunda kim güzel söyleyecek, kimler birincilikle bitirecek, Robux kazanacak.
Neyse ben söylüyorum. <clears throat> Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar.
Evet.
Bu kadar. Yani gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Evet.
Son arzum nedir?
Ecrin'e puanınız kaç? Benim 3. Evet arkadaşlar, yoğurdumuz çıkıyor. Bakalım bize ne söyleyecek?
Ben deminkiler şarkıyı söyleyeceğim. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar, son arzum nedir diye.
Mükemmel ya. Aşırı iyi söylüyor. Çok iyiydi, çok iyiydi. Ben yoğurda bir 8'i veriyorum. 8.
Bir bela hiç kimseyi seninle aynı tutmak olur mu?
Aynı tutmak olur mu?
Aç bir keredir ve sonraki aynı yere durur mu? Yürüyerek gidiyorum, acelem yok ayrılığa.
Helal olsun. 8. 8'i kaptı benden. Şu an arkadaşlar Ebrar çıkıyor. Bakalım bize nasıl bir Türkçe şarkı söyleyecek.
Selamünaleyküm. Vefasız hiç düşündün mü? Kaldın mı yoksa öldün mü? Her gece her yanım titrerken benim gibi kaderine sövdün mü? Senin zindan fikrim düşman, kalan mağdur giden pişman. Gel gör ki aşk sebebiymiş.
Çok güzel. Çok güzel. Benden bir 6 aldı. Bakalım Derenciğimiz çıkıyor. Deren.
Bir saniye, sesim geliyor mu?
Allah Allah.
Evet, sesim geliyor şimdi. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her
Diye. <laughs> Güzel söyledi arkadaşlar Deren. Deren'e bir 8 veriyorum.
Hem gündüzüm hem gecem, her saniyem, her bir hecem, her cevabım sensin, hem de her bilmecem.
Evet Diana. Hem de bir. Evet.
Durup baktın göz ucuyla, başka biri vardı yanında.
Başka biri vardı.
Sakin kalamazdım benim olacağını bilmesem.
Çok güzel.
<clears throat> Bu kadar.
7 7 aldı benden, 7. Esila geldi.
Yollarına gül dizeyim, verelim nerede?
Elim nerede?
Al canımı yıllarına sereyim, gitme. Benim gönlüm sendedir, yar sendeki bende.
Sendeki bende.
Bir başkasına yaramaz bu can üzüm.
Çok güzel.
Ah, neyse.
Arkadaşlar 8'i aldı benden. 8. Irmak geliyor.
<clears throat> Gitme kal. Gitme Ya da beni de yanına al da kalmayayım bir başıma bu diyarda.
Çok güzel. 8. Sena çıkıyor arkadaşlar sahneye. Bakalım Sena ne söyleyecek?
Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken?
Kalbimi çarpıp çıkar.
Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden cayarken? Nasıl bakıyorsun gözlerime veda ederken? Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin mi?
Çok güzeldi. 8. Arkadaşlar biz kararlaştırdık. Finale çıkan oyuncularımız Yoğurt, Emir, Deren ve Irmak olacak. Bakalım finalde bize hangi şarkıları söyleyecekler? Nasıl söyleyecekler? Kimi kazanan belirleyeceğiz? Çok merak ediyoruz. Şimdi finale geçelim.
Evleniyormuşsun bugün, bilmiyor muyum? Özlemiyormuşsun beni, duymuyor muyum?
Çok acıklı. Çok acıklı.
Evleniyormuşsun.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Çok iyiydi. 8 veriyorum. Deren'e 6 verdim bu arada arkadaşlar. Emir'i bekliyoruz. Bakalım bize ne söyleyecek.
Merhaba. Hayırlı günler diler.
Evet.
Sadece hak edene verilmeli sevgiler.
<laughs> Abi hayırlı günler diye girilir mi ya?
Kendini ele veren sonunda eve döner.
Helal olsun.
Biz bu çocuğu niye final
Evet.
Yasaksın artık bana.
oynatıyoruz?
Gerek yok unutamana.
Sesi iyi ama. Sesi iyi.
Vuruldu kalbim sana. Hayırlı günler diler.
Biz de sana hayırlı günler diliyoruz.
Her gece uykuya dalmadan önce kollarımdasın deli biri gibi yollarında ben sana geri gelip dönmek istemem. Nerelere gitsem duramam yerimde, kalbim seninle yine bile bile aşkın peşinde ama seve seve serseri ol.
Güzeldi.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynanda, aynı ayran gibi temiz,
Ne oluyor dedim bir an ya. Kufi kafada. <laughs> Kufi. Anlıyorum.
Evet.
Evet.
kafası leziz,
Bu nerenin şarkısı abi?
<laughs> 2 veriyorum abi.
yürüyor saraya.
Olmadı bu. Hiç olmadı ya.
<clears throat> Başlıyorum.
Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, olacak olursa. Ben şimdi uzaklardayım, ben sana gel dedim.
Çok güzel. 9'u verdim.
Yıldızların altında yanmam gönlüm yansa da, ecel beni
Şarkının ortasından başlıyor sanki, değil mi?
Evet.
alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Emir'e bir 4 verelim ya.
Ama sesi iyi. Sesi iyi.
Sesi iyi de müzik giriş kısmı şüpheli.
Ama şarkıyı biraz evet.
<laughs>
Uzunlar yanıyor aramızda. Bu ışık ikimize fazla. Geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda. Bu ışık ikimize fazla.
Ben yoğurtla ırmak arasında kaldım ya.
Arayı bozar.
Hani Türkçe geçince güzel söylediler ama.
Evet, yoğurdumuzu dinliyoruz.
Benim
Hem. Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel.
Güzel de.
<clears throat> Yanıyorum ah, her dolunaya bir de sabah. Ekle yarim kahrıma kah.
<laughs>
Kal gitme özün kabat. Dırt.
Dırıt.
Yanıyoruz ah, her dolunaya bir de sabah. Ekle yarim kahrıma kah. Kal gitme özün kabat.
Dırıt. Dırıt.
<chuckles> İyiydi iyiydi.
<laughs> İngilizce hem Türkçe olaraktan değerlendirdiğimizde yoğurdun birinci olarak tamamladığını size söyleyebilirim. Biz yoğurdu seçtik. Evet. Yoğurt birincisin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O Ses Roblox gerçekten güzel bitti. Yoğurt kazandı. Yoğurda da ödülünü vereceğiz arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.